Hepinize merhaba arkadaşlar. Crypto Coni'ye hoş geldiniz. Bugün X T borsasının etkinliğiyle karşınızdayım. Ee, X-Legends Vadeli İşlem Yarışması S bir beş milyon dolara kadar nakit ödülü bekleyin demişler. Kampanyanın sona eriş tarihi de on ikinci ayın on yedisinde başlayıp birinci ayın on dördünde bitiyor. Ama bu U T C saatiyle verilmiş buradaki saatler. Haberiniz olsun. Ee, kaydolun diyerek kaydolabiliyorsunuz. Mesela hemen başarılı bir şekilde kaydolun dedi. Bir ekip oluştur ve bir takıma katıl şeklinde iki tane seçenek var. İsterseniz bir ekip oluşturuyorsunuz, isterseniz bir takıma katılabiliyorsunuz. Burada sıralama, rekabet görevleri ve pano şeklinde bölmüşler. Burada bir bireysel rekabet ve takım yarışması burada var ama her seferinde beni aşağı atmasa daha iyi olacak. Ticaret hacmini görüyoruz ve mevcut ödül havuzunu görüyoruz burada. Burada ticaret hacmi yükseldikçe olacak. Kitli bak, gördüğünüz gibi daha kitli olduğu için bunlar açılıyor işte arkadaşlar ticaret hacminin genişlemesiyle. Bireysel rekabete girelim. Bireysel rekabette gördüğünüz gibi yine aynı şekilde mevcut ödül havuzu şu an yedi bin iki yüz U S D T, ticaret hacmini de burada görüyorsunuz. Sıralamaya geldiğimiz zaman da burada kullanıcıların numarası var. Ticaret hacimleri var burada. Gördüğünüz gibi taşıyor kral. Burada takım yarışması var. Golden Bull Army D diye. Burada takım ticaret hacmi gözüküyor. Burada da takımların ticaret hacimleri var. Rekabet görevleri var. Burada bin U S D T diyor. Ekibinizin belirli bir boyut ve hacim ölçütlerine ulaşırsa Star Kaptan söz verme lideri bin U S D T kadar ekstra nakit ödüller alacaktır. yirmi yıldız kullanıcısı iki yüz U S D T nakit ödül, elli olunca dört yüz, yüz olunca yedi yüz, iki yüz olunca da bin U S D T nakit ödül. Bir yıldız kullanıcısı olay sırasında elli bin U S D T kümülatif vadeli işlem hacmine ulaşan bir katılımcı olarak tanımlanır. Bir ekip içindeki sadece en yüksek yıldız kullanıcı sayısı ödüller için sayılacaktır. Bu da bizim kendi bireysel panomuz oluyor. Takıma katılabiliyorsunuz. Burada takımlar var. Ya da kendinize ekip oluşturabiliyorsunuz. İstediğiniz gibi. Golden Bull Army D. Gördüğünüz takım boyutu yüz elli sekiz. Mesela yüz kırk bir, beş yüz on sekiz. Buradan istediğinize mesela kafanıza göre takılabilirsiniz. Takım listesi falan filan akıyor burada. Etkinlik açıklamasına geldiğimiz zaman da kullanıcılar aynı tipte yalnızca bir etkinlikten ödül talep edebilir. Kayıt gereklidir. Ödüller kayıt süresi ve ticaret faaliyetine göre dağıtılır. Yarışmanın sonuçlanmasının ardından on dört iş günü içinde ödüller çıkarılacaktır. Yani dağıtılacaktır. Kullanıcılar kayıt kapsamından kapanmadan önceki ekiplere katılabilir, oluşturulabilir veya değiştirebilir ekiplerini. İşlem hacmi eşittir açık pozisyonlar artı etkinlik sırasında kapalı pozisyonlar. Takım yarışması için tescil edildikten sonra kullanıcılar takımları değiştiremez. Hem takım hem de bireysel yarışmalardan elde edilen ödüller her birinde işlem hacmi sırasına göre aynı anda kazanılabilir. yedi ödül havuzu geçerli işlem hacmine göre belirlenir. Geçerli hacim, kapitalize kullanıcılar, aktif olmayan tüccarlar, bayrak kullanıcılar, bireysel işlem hacmi, kütlesel kayıtlar, eşleşen işlemler, kendi ticaretleri dahil ancak bunlara sınırlı olmamak üzere hileli davranışlar hariç tutulur.
Etkinlik sırasında kaptanlar yeni kullanıcıları yönlendirme ve bağlantı üzerinden davet edebilir. Vadeli işlem deneme fon marjları, dengeleme zararları, işlem ücretleri, finansal maliyetler için kullanılabilir. U S D T ve Futures ticaret bölümünde talep edilebilir. Kaptanlardan gelen piyasa analizleri kişisel görüşlerdir. X T nokta com ticaret kayıplarından sorumlu değildir diyor. Bu arada bu videoda yatırım tavsiyesi de bulunmamaktadır. Dolandırıcılık, toplum kayıt, sahte I P'ler ve manipülasyon diskalifiye ile sonuçlanacaktır. X T nokta com şartlarını, koşullarını, bir şeylerini değiştirme ve etkinliği iptal etme hakkını saklı tutar. Sorular için resmi destek ekibiyle iletişime geçin demişler. Risk uyarısı: kripto para ticareti oldukça değişkendir ve tahmin edilemez fiyatlar sonuçlanabilecek piyasa düzenleyici faktörlere tabidir. Sorumlu bir şekilde ticaret yapın ve kapsamlı araştırmalar yapın demişler. Yani ondan bundan duyup da bir şey yapmanıza gerek yok demişler arkadaşlar. Burada tekrar yukarı çıktığımız zaman ödül havuzu toplam ticaret hacmine göre açılıyor. Gördüğünüz gibi burada ticaret hacimleri var. Ödül havuzları ona göre değişkenlik gösteriyor. Burada yükseldikçe yükseliyor. Total bütün herkesin ticaret hani toplamına bakılıyor. Bireyselde de aynı şekilde ona göre bir denge oluşturmuşlar kendilerince. Takıma da işte istediğiniz gibi girebiliyorsunuz. Ben girmedim şimdi, bir şey yapmadım. Siz de buradan işte takımınızı oluşturun. İster oluşturun ekibinizi, isterseniz bu takıma katılın. Evet arkadaşlar, buraya geldiğimiz zaman da ödül havuzlarını falan filan işte bunu nasıl yapacağınızı göstermişler tekrardan. Bunları tekrar şey yapmamıza gerek yok. Türkçe bir şekilde. Ödül havuzunun mantığı, işlem hacmi, işlem hacmine göre ödül havuzunun değişkenliğini burada daha basit ve net bir şekilde görebiliyorsunuz. Burada işte artık bu düzeye çıkıyor artık en sonunda. Etkinlik kuralları: katılımcılar hem takım yarışmasında hem de bireysel yarışmada yarışabilir ve her ikisinden de ödül kazanabilirsiniz. Her ikisinden de yani hem takımda hem bireyselde kazanabiliyorsunuz. Takımlar vadeli işlemler işlem hacmine göre yarışır. İşlem hacmine göre ilk yirmiye giren takımlar ödül havuzunu paylaşır. Diğer takımlar katılım ödüllerini alır. Ödüller aşağıdaki şekilde, şekilde dağıtılır. Birinci takım yüzde ödül havuzunun yüzde yirmi beşini alır takım işlem hacmi sıralamasında. İkinci takım yüzde on beşini, üçüncü takım yüzde onunu, dördüncü ve onuncular yüzde yirmi beşin içinden paylaşır. on birinci ve yirminciler yüzde yirmi beşin içinde. Katılım ödülü olarak da beş U S D T Futures Trail Fund Person ödülü alıyorsunuz. Takım ödülleri bireysel işlem hacmi katkısına göre orantılı olarak dağıtılır. Bireysel ödül eşittir takım ödülü çarpı bire parantez aç bireysel işlem hacmi bölü takım toplam işlem hacmi parantezi kapattı. İkinci bireysel yarışma. Her katılımcı vadeli işlemler işlem hacmine göre yarışır. Vadeli işlemler işlem hacmine göre ilk beş yüz kullanıcı ödül havuzunu paylaşır. Ödüller de aşağıdaki şekilde dağıtılır. Birinci yine yüzde yirmi beşi alıyor. İkinci on beşi, üçüncü yüzde onu, dört ve on yüzde yirmiyi, on bir ve yüz yüzde onu, yüz bir ve üç yüz yüzde on deneme fonları, üç yüz, üç yüz bir ve beş yüz yine deneme fonlarından yüzde on alıyor. Burayı okuyabilirsiniz. Aşağıya linki bırakacağım arkadaşlar. İsterseniz önemli notlar kısmında sadece bir ödül alır. Zaten ben bunları okudum diye biliyorum benzerini ama bu da bir farklı hali. Daha detaylı şeyler var. Bu makale gördüğünüz gibi yardım merkezinden ulaşabilirsiniz. Burada başka etkinlikler de var. Onları da inceleyebilirsiniz.
Damn. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoda tekrardan yatırım tavsiyesi yoktur. Bunu söyleyelim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.